Gece önce bir sürü çarpamaz.
Hadise dediği hadisemiz yani.
Bir sürü çarp, yani bir sürü dener ve çarpamaz.
Öyle mi? Ha, o, o ne?
Tabii tabii ve finali yani.
O noktadayız evet.
Hadiseden bir gece önce uğursuz niyetimden kesin olarak vazgeçmeye, meseleyi olduğu gibi bırakmaya karar vermiş. Bunun bana nasıl tesir edeceğini anlamak için son olarak Nevski'ye çıkmıştım.
Yeni
Birden üç adım ötede düşmanımı gördüm ve nasıl olduğunu bilmediğim bir kararlılıkla gözlerimi yumup ilerledim. Ve o anda omuz omuza gelerek çarpıştık. Bir verşok bile gerilemeden onun eşitiymişim gibi yürüyüp geçtim.
Ya.
Bizimki başını çevirip bakmamış, görmezlikten gelmişti.
Asıl trajedi orada başlıyor.
Ama, ama beni gördüğüne emindim. Hala da eminim. Benden çok daha cüsseli olduğu için çarpışmadan sarsılmıştım. Fakat bunun önemi yoktu. Maksadıma ulaşmış, bir adım bile çekilmeden herkese içtimai bakımdan onunla eşit olduğumu göstererek şerefimi kurtarmıştım. Eve intikamımı almış olarak döndüm. Pek memnundum. Zafer coşkunluğuyla İtalyan aryaları söylüyordum. Size üç gün sonraki halimden bahsetmeyeceğim artık. Yazımın birinci kısmını yer altını okudunuzsa kendiniz tahmin edebilirsiniz. Subayı sonradan başka bir yere atadılar. Belki on dört yıldır onu görmüyorum. Kim bilir ne alemdedir adamcağız. Kimleri ezip duruyordur
Ya bir şey söyleyeyim bak. Bir şey söyleyeyim.
diye atacağım yani.
Küçük.